Evet arkadaşlar, şu an Nissan'dayım. Geldim sizler için araçların hepsinin fiyatlarını göstereceğim. Özel indirimli fiyatlardan, her şeyden bahsetmeye çalışacağım bu videoda. Bu arada arkadaşlar 10.000 abonemize çok az kaldı. Şu alttan hemen bana destek olursanız videoya başlamadan ve eğer sorunuz varsa, ki bunu şimdiden belirtmek istiyorum. Araçlarla ilgili, bayi ile ilgili bir sorunuz varsa, bayi ismiyle, kimlerle görüşebileceğiniz hakkında sorularınız varsa bana şurada Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hepsine tek tek cevap veriyorum. Gösterdiğim fiyatları bayi fiyatları bu arada. Hani üzerine indirimler olacak. O şekilde bir sunum yapacağım sizlere. Umarım beğenirsiniz. Yakında da 10.000 abonede inşallah görüşmek üzere. O zaman şimdi videoya geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar, tekrardan girişimi yapıyorum. Şurada araçları size göstereceğim. Fiyatlarını da şu anda alıyorum. En kampanyalı dip fiyatları sadece bayiye gelince öğrenebiliyorsunuz. Bizim bu prosedürde bunu verme gibi bir benim bir yetkim yok. Sonra sorunlar çıkıyor çünkü. O yüzden şimdiden baştan uyarayım. Yanımızda şu an göstereceğim iki tane Qashqai var. Sonra şuna geçeceğiz, Juke'a. Şimdi Qashqai'de bu sıfır faiz avantajları var. Bunlar 2020 model olarak geçiyor arkadaşlar. Son 2020'ler artık. Bunların sıfır faiz kampanyaları varmış. Şöyle ben size fiyatlarını da göstereyim bu arada. Şöyle bu araç için neymiş fiyatı? 403 bin liraymış mesela bu, değil mi? Bu Skypack donanım 403 bin lira olarak gözüküyor. Bir de bunun benzinlisi var. 382 bin lira o da benzinlisi. 2020 model dediğim gibi. Bunların üzerinde çok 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 ciddi indirimler var. Hani 30 bin lira, 40 bin lira kadar neredeyse indirilebilecek. Bayağı cüzi indirimler yapabiliyorlar size. Gelince burada bayiden arkadaşlar bunu öğrenebilirsiniz. Aracın üzerine falan da bakalım. Ekstra donanımlar var. Onları size göstereyim ben hatta. Sonra diğer araçlara geçelim isterseniz. Ne varmış bunda mesela? Alcantara döşeme yazmışlar buraya. Bunda bu varmış. Aracı da şöyle göstereyim. Önünü zaten az önce göstermiştim. Şu şekilde jantı var. Bunların farklı diğerinden. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadan da. Dediğimiz gibi bu 2020 model. Hızlı geçelim hemen. Tüm araçları size göstermeye çalışacağım. Umarım yapabilirim. <laughs> Şunlar mesela bakın. Şu çok güzel bu arada. Öyle bir hissiyat var ki yumuşaklık olarak şöyle direkt dokunduğunuz zaman parmağınız içeri kaçıyor. Böyle bir koltuk kombinasyonu var. Kol dayamamız burada bakın, bu donanımda var. Arkada herhangi bir çıkış gibi bir şey yok. Burada sadece gözler var arkadaşlar. Yan tarafta falan buralar deri. Skypack bu. Tekrar hatırlatayım. Koltukları çok hoşuma gitti ya. Koltuklar bayağı iyi. Çok tatlı durmuyor mu? Sanki eskidikçe böyle güzelleşecekmiş gibi bir koltuk dizaynı var. Burası iki bölmeli iç mekanı şuranın. Şuralarda ambiyans aydınlatmalar var. Bakın karşıdan da görebilirsiniz. Otomatik vites dediğimiz gibi 403 bin lira olarak gözüküyor ama çok çok ciddi cüzi fiyatları var. Ben size bunları verecektim bugün ama tekrar bir fiyat güncellemesi olmuş. O yüzden en dip fiyatı veremiyoruz maalesef. Dediğimiz gibi bayiyle görüşmeniz gerekiyor. Üstünde böyle bir cam tavanı var. Skypack zaten Skypack hani.
Evet, bir sonrakine geçelim isterseniz. Şimdi bu neymiş? Bakalım abi fiyatına şuradan bir. 328 bin lira olarak görünüyor arkadaşlar bu. Bu benzinli olan. Bu da 2020 model. Benzinli Vizya paketi. Bir de bunun dizeli var. Dizeli 351 bin liradan başlıyor. Dediğimiz gibi sıfır faiz kampanyaları bunlarda var. Yanında göstereceğim şu şey var ya, Juke. Onda sıfır faiz kampanyası yok. 0.99 varmış. Bunlar sıfır faiz kampanyaları var. Şöyle bir gidelim bakalım üzerindeki donanımlar neymiş. Bakalım hep beraber. Ha, multimedya, yan basamak, LED ampul, elmas VIP Plus, VIP Plus. Bir seramik kaplama sanırım bu. Böyleymiş. Üzerindeki jant lastik kombinasyonu böyle. Yan basamaklar da var gördüğünüz gibi. Arka taraftan da göstereyim sizlere. Arkadan da böyle görünüyor. Yine her zamanki yaptığınız gibi arka ve içe bakalım. İç döşemesi arkadaşlar. İçleriniz birazcık karanlık, kusura bakmayın, burası karanlık birazcık. Şöyle gösterebildiğim kadar bakın, bunda mesela kol dayama yok. Üst tarafta buralar sarı. Arkada bunda da herhangi bir menfez gibi bir çıkış yok. Bu arada bunun yeni kasası da gelecek ama Kasım gibi falan bekleniyorlarmış sanırım. Pandemi eğer sorun çıkarmazsa. İç mekanı bunda tabii farklı bayağı oldukça. Alkantara falan gibi bir döşeme burada yok. Kumaş. Ambiyans aydınlatma falan göremiyorum şu an buralarda ilk baktığımda. Multimedya sistemi buymuş. Üzerindeki ek gelen. Dokunca elektrik gelir mi diye diyeceğim ama gelmeyecek sanırım. Evet, gelmedi. Anahtarsız giriş çalıştırma falan bunda yok. Gördüğünüz gibi yan taraf var. Böyle. İç mekan olarak da buralar falan yumuşak tabii ki. Şu kaplamalar diğerine göre birazcık farklı diyebilirim. O zaman hadi şimdi bir sonrakine geçelim. Evet, şimdi yanımızda arkadaşlar Juke var. Bu yeni paket, yeni kasa daha doğrusu olduğu için bunlarda bu sıfır faiz gibi bir şeyler yok arkadaşlar. Bu arada X şeylerden de bahsedeyim, şu Qashqai'lerden. Bunlar yıl sonu avantajlı fiyatları olduğu için bu şekilde. Biliyorsunuz yıl sonunda Kasım, Aralık belki daha da uzayabilir. Yeni fiyatlar gelecek. Yani dolar kuruna falan o zaman bakabilirsiniz. Bundan şimdi bahsedeyim ben. 100 bin liraya 0.99 faiz vermiş 12 aylık arkadaşlar. Platinum üzerine bir de bunun Perso paket ekleymiş. Şöyle fiyatını da burada göstereyim. Bunun üzerinden çok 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 az cüzi bir indirim yapabiliyorlarmış. Fazla bir indirim bunun üzerine maalesef yeni paket olduğu için, yeni araç olduğu için pakete taktım ya. Yeni araç olduğu için yapamıyorlarmış. Şöyle de göstereyim sizlere bir. Fazla zamanınızı almayayım. Jant kombinasyonlarında sanki böyle lastiğin dişi yokmuş, şey yokmuş gibi, yanağı yokmuş gibi durmuyor mu? O kadar büyük, o kadar güzel. 19 inç var bu arada. 225 45 19 var bunda. Şöyle uzaktan da göstereyim. Arkasını falan. 1.0 benzinli 115 beygir olan bu. Sadece buna 1.0 motor var benzinli olarak. Başka bir motor seçeneğiniz bunda maalesef yok.
İç mekan bu arada şu tasarım çok iyi. Çok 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 iyi. Bakar mısınız? Komple deri. Full deri. Kol dayama olabilirdi belki. Full deri arkadaşlar. Arka tarafta şurada bir göz. Onun üzerinde de USB. USB neymiş bakalım hatta bu. Normal USB Type A şeklinde bir. Bunda bir arkada çıkışımız var. Telefonunuzu şarj edebilmeniz için. Bunda şu Bose sistemi yok gördüğüm kadarıyla. Bu kafalıkların burasında var. Nerede bunlara da yok. Ama bu koltuk tasarımı o kadar güzel duruyor ki. O kadar güzel duruyor ki yani. Böyle göstereyim. O kadar güzel ki çok beğendim. İç mekan da bu arada çok beğendim. Şöyle bir göstereyim. Bu kombinasyonu alabiliyorsanız alın. <laughs> Çok güzel durmuş. Burada bir ambiyans aydınlatmamız varmış. Elektronik el freni, bardaklıklar, auto hold. Auto hold bu arada olması çok güzel gördüğüm kadarıyla. Burada ne varmış? Elektronik dijital klima var. Yanında da koltuk ısıtmalar var bu arada. Anahtar geri çalıştırma. Şöyle birazcık büyük. Analog ve dijital göstergenin harmanı var. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunda böyle. Geçelim bir sonrakine. X-Trail. Evet, X-Trail. Çok seviyorsunuz bu X-Trail'i. Bu şöyle fiyatını da göstereyim. Öncelikle. 2020 model bu arada arkadaşlar. 472 bin lira. Bunu 450 lira civarına inebiliyorlar. Hatta biraz daha inebiliyorlar. Dediğim gibi tam rakamı ben yani sayıyı söyleyemiyorum. Bunun için bayiye gelmeniz gerekiyor. Bayiye bir iletişim kurmanız gerekiyor. Telefonla falan ararsanız da zaten ben size bağlantıları vereceğim. Görüşebilirsiniz. X-Trail bu Premium paketi 15 ay 150 bin TL 0 faiz bunu alabiliyorsunuz bu arada. Bunun testini biz çekmiştik. Benim akrabamda vardı. Mavi içi tabu falan çok şık duruyordu. Bu biraz farklı. Göstereyim şöyle bir. Mesela bizim çektiğimizin sanki jantı bir tık daha büyüktü. Jantları falan böyle. Arka kısmı böyle görünüyor. Buradan açılıyor bagajı. Şu ayakla açılan da bunda vardı. Birazcık yavaş ama. Bir tık daha zor bir. Bagajı bu arada çok büyük. Bu tabii 7 kişilik olan da var bunun. Bu 5 kişilik. Gördüğünüz üzere. Kapatalım, içine geçelim. Bunun içi sarı. Dediğim gibi de taba var. Taba da alabiliyorsunuz ama onda sanırım bayağı bir opsiyonda fark geliyor fiyat olarak. Diz mesafesi falan çok iyi değil mi ya? Bayağı iyi. Üzerinde hala poşetleri falan. Arka tarafta bir çıkış olsa mesela güzel olabilirdi aslında. Değil mi? Bir çıkış olsa iyi olabilirdi. Bu arada koltuklar ileri geri gidiyor. Bakın zaten şuradan parçalı olarak görebiliyorsunuz.
Şöyle buna bakalım. Koltuklar bu arada elektrikli, yan tarafta elektrikli ve ısıtmaları da var. Burası karbon fiber değil de değişik bir kaplaması var buranın. Buralar yumuşak tabii ki. Buralar yumuşak. Bir şey dememe gerek yok. Bose sistemi varmış bir de bunun da üstüne. Koltuklar çok şık. Çok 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 şık duruyor. Dediğimiz gibi bakın ısıtma var. Gördüğünüz gibi buradan arkayı da açık kapatabiliyorsunuz. Arka koltuk ısıtmalarını. İç mekanda buranın içi böyle. Otomatik vites 1.3 160 beygirlik bir motor var. Çekiyor bu arada, haberiniz olsun. Çekmiyor gibi bir şey yok. Çekiyor. Tavan da var şöyle. Çift bölmeli. Cam tavanı var. Gördüğünüz üzere. Hatta şu göstergelerini falan göstereyim. Mesela bakın bunda şu gösterge olsa güzel olurdu. Dijital komple. Bunda maalesef öyle bir şey yok. Evet. Ne yapalım şimdi? Bir sonrakilere geçelim hadi bakalım. Bunlar da arkadaşlar yine JUKE. İki tane yanımda JUKE var. Dediğimiz gibi bu fiyatlar üzerine bir şey yapamıyorlar. Göstereyim yine de fiyatlarını. İkisi de Platinum. Üzerine tabii birkaç tane de opsiyon var. Şunları da göstereyim. Bunlar yapılmış olduğu için bu şekilde satıyorlar. Yan basamak. Mesela X-Trail'e de bakalım be hep beraber. X-Trail'de bir şey var mı? Görmemiştim ama. Hah, yok, o yüzden göstermemiştim. X-Trail'de bir şey yok. Yan basamak varmış. Bu arada bu patlıcan mor rengi çok güzel duruyor. Işık vurunca çok güzel duruyor. Tabii çok çizilir ama <laughs> çok güzel duruyor. İyi bakmak lazım. Böyle. İçini falan göstereyim. Tabii aralarında fark var diğer gösterdiklerimden. Koltuklar falan bunda kumaş. Bu Platinum'da böyle görünüyor. Anahtar çalışma falan var. Bakın şu değişikmiş. Deri görünümlü. Buralar falan güzel. Böyle arkadaşlar. Ambiyans falan. Şu da güzelmiş. Detay, biraz detay katılmış yani araca. Bakın göstergeyi de göstereyim şöyle. Böyle. Direksiyonu falan böyle görünüyor bu pakette. İç mekanında şöyle bir daha göstereyim. Bu şekilde bir görünüşü var. Platinum dediğim gibi. Bu da Platinum Perso. Bunun fiyatına bakalım. Şu şekildeymiş. Dediğimiz gibi aramanız lazım. Tam net fiyatını söylemiyorum. Bunda ama fazla indirim yok. Sıfır faiz de yok. Koltuklar bakın bunda. Bu Perso'da geliyor sanırım. Uf, çok iyi şu Alcantara. Bir de deri baklavalı falan çok güzel duruyor. Kafalıkları falan çok güzel. Sanki Racing modeliymiş gibi. Bunda burası piyano black. İç mekanda farklılıklar pek buralar. Sanki konsol komple kaplıymış gibi değil mi? <laughs> Öyleymiş gibi duruyor. Ambiyanslar falan bunda var. Burada da var. Bakın.
Arka taraf böyle görünüyor. Kol dayama var ama kol dayama yok. Buralarda böyle arkadaşlar. Bu kadife alkantara çok güzel bir malzeme. Evet arkadaşlar, son şu araçları da göstereyim. Artık bitireyim. Bu tekne paket, şu vizya paket. Bunlarda arkadaşlar bayağı bir indirim varmış. Yani şöyle söyleyeyim, 20 bin liraya kadar neredeyse bir indirimler yapabiliyorlarmış. Hani 181, 182 belki gelirseniz biraz daha bu araçları satın alabiliyorsunuz. Daha düşük fiyatlarla diyeyim. Aynısı şunun için de geçerli. Şöyle göstereyim hemen bir etrafını falan. Çok da sıkmayayım sizi. Bitireyim daha sonra. Zaten incelemesini şu aracın yapmıştım ben. Benim kanalda bulabilirsiniz. Arka taraf falan bu şekilde görünüyor. İç mekanda ön için, sürücü ve yolcu için böyle. Vitesin tipi çok hoşuma gidiyor bu arada. Çok küçük olması çok hoşuma gidiyor. Ben böyle küçük vitesli araçları çok seviyorum. Çok kompakt duruyor. El freni bir de olmasaymış tam olacakmış. <laughs> Bu donanımda böyle içi. Buna geçiyorum hemen ama bir de bunu göstermek istiyorum. Bu araçta dediler ki bana çok sürpriz fiyatta indirimler olabilirmiş. Tam fiyatını söylemiyorum. Tekne paket, giriş paketi. Sürpriz indirimler olabilirmiş dendi. O yüzden dediğim gibi bayiyle tekrardan bir iletişim kurmanızı öneririm eğer almayı düşünüyorsanız. Fiyatını ben size şimdi şunun için göstereyim. 314.000 TL. Bu şekilde görünüyor. Yine aynı şekilde şu patlıcan morumsu renk bunda da var. İç mekanı hemen şöylecik bir göstereyim sizlere. Bunda bu arada ekstra özellikler de var bakın. Hatta şöyle göstereyim. Ne varmış? Yan basamak var. Deri döşeme var. Ön arka koruma demiri varmış bu araç için. İç mekanı böyle görünüyor. Çok da uzatmak istemiyorum artık. Giriş paketi bu. El freni falan burada var bunda. Yine gösterge falan bunda birazcık daha küçük. Diğerinde daha büyüktü diğer donanımlarda. Bunda biraz daha küçük gördüğünüz gibi şöyle göstereyim aradan. Çok da dokunmak istemiyorum araçlara. O yüzden böyle gösteriyorum. Arka kısımda hazır ışık gelirken şöyle göstereyim. Böyle görünüyor. Herhangi bir çıkış yok. Kollayan falan da bunda yok arkadaşlar. Son olarak son Micra'mızı da gösterelim, bitirelim. Diğerleri zaten gösterdiğim araçlar. Fiyatlarını vermişim. Dediğim gibi bunda da bak 20.000 liralık bir indirim yapabilirlermiş sizlere. Haberiniz olsun. Yan taraf falan. Zaten bu aracı ben incelemiştim. İncelemesine kanalıma ulaşabilirsiniz. Aynı araç. Böyle.
Göstereyim hemen. Kapı böyle açılıyor. Sonra bana şey yapmayın. Hızlı vurdum falan demeyin de kapı öyle açılıyor. <laughs> Yavaş kapatıyorum. Böyle görünüyor iç mekanı. Göstergesi. İçi böyle görünüyor. Evet. Bir son çıkış yapalım. Bitirelim. Evet, umarım keyif almışsınızdır. İncelememizi bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Bana destek olmak için şurada bir yerde çıkıyor sanırım. Kanala abone olabilir. Eğer sorularınız varsa bayi ile ilgili, telefon numaraları gibi bir ilgili sorunuz da varsa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Buradan cevaplayamıyorum maalesef YouTube platformu üzerinden. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. 10.000'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.